Tekno Safari'den herkese merhaba. Yakın zamanda Oppo Enco Buds kulaklık incelemesiyle sizlerle birlikte olmuştuk. O videoda şuradan ulaşabilirsiniz. Şimdi Oppo'nun en üst segment iki tane kulaklığı Oppo Enco X ve Oppo Enco Free 2 kulaklıkları benimle birlikte olacak. Bu kulaklıkların özellikleri benzer. Fiyat şu an birbirine yaklaşmış durumda. Fiyat farkına değer mi veya bu fiyat farkı neler vaat ediyor? Bunların hepsine de videonun içerisinde göz atıyor olacağız. Ama incelemeye geçmeden önce kanal analizlerine baktığımızda videolarımızı izleyenlerin %92'sinin hala kanalımıza abone olmadığını görüyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Bu şekilde yaptığımız içerikleri destekleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olduysanız eğer buyurun gelin incelemeye geçelim. Fiyat bandı birbirine yakın demiştim. Evet, bu ürünlerin fiyatları arasında çok ciddi bir fark yok. Free 2 modeli yeni çıkan bir model, 899 TL. Oppo Enco X'te çıkalı bir süre oldu. 1499 TL'den çıkmıştı ama şu an Oppo'nun sitesinden yönlendirdiği satıcılarda 1299 TL'ye bulabiliyorsunuz. Yani aralarında 400 TL'lik bir fiyat farkı var. Bu fiyat farkı neleri kapsıyor veya neler sunuyor size diyeceksiniz. Öncelikle hemen fiziksel farklılıklardan bahsetmek lazım. Oppo Enco X daha üst segment bir kulaklık. Daha üst segment bir kulaklık olduğu için de içerisindeki sürücü yapısı aslında farklı. Enco X ile birlikte 11 mm'lik sürücüler kullanmışlar ve bu 11 mm'lik sürücülere ek olarak 6 mm'lik de membran sürücüler kullanmışlar. Bu membran aslında materyalini anlatıyor bize ve iki tane farklı sürücü kullanarak aslında birinin daha derin sesleri, daha yüksek frekansları daha iyi verebilirken birinin daha düşük frekansları, yani aslında daha derin sesleri, basları daha iyi verebilmesini sağlıyorlar. 6 mm'lik membran sürücülerde burada sesin derinleşmesini, zenginleşmesini sağlayan ekstra bir detay oluyor. Enco Free 2 modelinde ise 10 mm'lik sürücüler var. 10 mm'lik sürücüler bu tarz kulaklıklarda görmeye alışkın olduğumuz sürücüler aslında. Yani Enco X'in burada tasarımsal olarak biraz daha farklı olduğunu söylemek lazım. Frekans aralıkları birbirleriyle aynı, yani 20 Hz ile 20 kHz arasında ama hassasiyet ölçüleri birazcık farklı. Çok da farklı değil. 1 kHz'de Enco Free 2 103 desibelken hassasiyet olarak Enco X 104 desibel hassasiyete sahip. Dolayısıyla çok ciddi bir fark yok aslında aralarında. Kutuları da benziyor aslında. Kutuların açılış şekli de benziyor. Sadece içerisinde kulaklıkların yerleşim tarzı farklı. Biri dışına bakıyor, biri içeri bakıyor falan. Ama genel anlamda gayet benzer kulaklıklar. Ağırlıkları da oldukça benziyor birbirine. Bir tanesi 47.6 gram, bir tanesi 52.5 gram. Free 2 biraz daha hafif, Enco X biraz daha ağır tarafta. Zaten ağır olmasının sebebi de aslında Enco X'in daha büyük bir batarya ile geliyor olması. Enco Free 2'de her bir kulaklık 41 mAh'lik bataryaya sahipken kutunun kendisi 480 mAh'lik bataryaya sahip.
Enco X'te ise her bir kulaklık 44 mAh'lik bataryaya sahipken kutunun kendisi 535 mAh'lik bir bataryaya sahip. Kulaklıkların ikisi de IP54 sertifikasına sahip. Yani doğal olarak su sıçramalarına karşı korunuyor oluyorlar. Kulak içi yapıdalar. Kulaklık uçları da birbirine oldukça benziyor. Doğal olarak ergonomileri, yani kulağınızdaki rahatlık durumları da birbirleriyle oldukça paralel. Ben ikisini de kullanırken gayet rahat buldum işin açıkçası. Sadece sapları birazcık kısa geldi. Kendileri de böyle biraz fazla yuvarlak olduğu için bazen kutudan çıkartırken tutmak zor olabiliyor. Ama onun haricinde gayet kulak açısından söylediğimiz zaman gayet ergonomik, gayet kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ben şimdi Enco X'in bataryası daha büyük deyince Enco X'in şarjı daha uzun süre gidiyor gibi düşünmüş olabilirsiniz. Ama orada durum biraz daha ters. Free 2'nin aslında batarya süresi daha uzun. Enco Free 2 aktif gürültü engelleme özelliği açıkken 4 saat her bir kulaklık. Kutusuyla birlikte toplam 20 saat. Aktif gürültü engelleme özelliği kapatıldığı zaman her bir kulaklık 6,5 saat. Kutusuyla birlikte toplamda 30 saatlik bir şarj ömrü sunuyor. Enco X'e geldiğimizde ise aktif gürültü engelleme özelliği açıkken aynı 4 saate 20 saat ama aktif gürültü engelleme özelliğini kapattığınız zaman 5,5 saate 25 saat, yani her bir kulaklık 5,5 saat, kutu 25 saatlik bir şarj süresi sunuyor size. Tabi bu veriler Oppo tarafından sağlanan veriler, yani Oppo bu verilerin %50 ses seviyesinde elde edildiğini söylüyor. Ben genelde %100'de kullanıyorum kulaklıkları. %100'de kullanıyorum demişken ses kısmından da bahsedelim. Kulaklıkların ses yüksekliği ve ses karakterleri aslında birbirine oldukça benziyor. Ses konusunda çok hassasiyet olmayan bir kulakta bunların farkını hissetmek çok mümkün olmayabilir. Yani ben de çoğunlukla dinlerken ikisini birbirine oldukça benzettim ama çok ufak farklılıkları var. O ufak farklılıklar da aslında zaten bir kulaklığı kaliteli yapan veya kalitesiz yapan farklılıklar. Hemen ses profillerinden bahsedeyim önce. İkisinin de ses profili birbirine oldukça benziyor. Basları dengeli, tizleri dengeli, gayet iyi bir şekilde verebiliyor. Ses yüksekliği ideal diyebileceğim bir seviyede. Ben genelde böyle kafa patlatacak kadar yüksek sesli <laughs> müzik dinlemeyi sevdiğim için benim için çok yeterli olmuyor. Ama genel anlamda normal bir kullanıcı için gayet yeterli olacaktır. Eğer kulaklığınızı dış ortamlarda kullanıyorsanız yoğunlukla, gürültünün fazla olduğu ortamlarda kullanıyorsanız o zaman kulaklığın ses seviyesi sizin için yeterli olacaktır ki zaten aktif gürültü engelleme özelliğinin olduğundan da bahsetmiştim. Onun nasıl çalıştığından da bahsedeceğim ilerleyen süreçte. Aktif gürültü engelleme özelliği özellikle bu işte motor gürültülerini, insan homurtularını diyebileceğimiz kalabalık mekanlardaki o sesleri bastırma konusunda gayet başarılı oluyor. Aktif gürültü engelleme özelliğini açtığınız zaman ses yüksekliği gayet yeterli gelecektir ama dediğim gibi böyle kafa patlatan bangır bangır müzik çalan cinsten bir yüksekliği yok. Yeterli diyebileceğim seviyede. Oppo Enco X'in özellikle yüksek frekanslı seslerde, yani tizlerde çok daha temiz bir ses verdiğini söylemem lazım. Oppo Enco X'de dinlediğim müziklerde tiz noktalarda, en yüksek noktalarda Free 2'ye göre sesin daha net, daha temiz çıktığını fark ettim. Free 2 kötü olduğu için değil, Enco X çok daha iyi olduğu için aslında bu fark ortaya çıkıyor. Bas konusunda ise Oppo Enco X biraz daha iyi. Yani bunu hissedebiliyorsunuz. Ama yine Free 2'nin de yeterli olduğunu söylemem lazım. Free 2 ile de dinlediğiniz müzikten veya izlediğiniz filmden aynı keyfi alabiliyorsunuz. Sadece Enco X sesin iki ucunda, yani düşük frekanslarda ve yüksek frekanslarda Biraz daha başarılı bir iş sergiliyor. Aktif gürültü engelleme özelliği iki kulaklıkta da var demiştim. Bu kulaklıkları Oppo'nun yeni uygulaması Hey Melody ile kontrol edebiliyorsunuz. Hey Melody üzerinden Equalizer ayarını falan yapabiliyorsunuz. Burada en önemli nokta Dynaudio işbirliği olduğu için Enco X'te Enco X üzerinden kullanabildiğiniz Equalizer modları biraz daha sınırlandırılmış. Böyle çok kendi isteğinize göre ayarlayamıyorsunuz. Ama Free 2'de biraz daha açık çünkü herhangi bir işbirliği olmadığı için onu biraz daha kullanıcıya göre özelleştirilebilir kılmak istemişler. Güzel bir özellik bu Free 2'de var ama Enco X'te yok. İlginç bir durum bu. Free 2'de hem Equalizer ayarını hem de gürültü engelleme ayarını kulağınızın yapısına göre kulaklık kendi kendine ayarlayabiliyor. Bu ayarları yapmak için birkaç tane testi var. Ses ayarını yapmak için bir ses testine giriyorsunuz ve size farklı frekanslarda, farklı yüksekliklerdeki sesleri dinlettiriyor. Hem sağ hem sol kulağınızda duyup duyamamanıza göre kulağınızın yapısına uygun bir şekilde, duyma karakterinize uygun bir şekilde ses ayarı yapıyor, equalizer ayarı yapıyor. Aynı zamanda aktif gürültü engelleme kısmında da aktif gürültü engelleme özelliği için kulağınızın içerisindeki ses yapısını dinleyerek, sesin geri dönüşünü dinleyerek kendisi yine size özel bir ses profili oluşturuyor. Ve Enco X'te gürültü engelleme özelliğini kişiselleştiremiyorsunuz ama Free 2'ye göre size daha fazla gürültü engelleme özelliği sunuyor. Free 2'de bir tane gürültü engelleme özelliği varken bunu ya kulaklığın size sunduğu ya da kişiselleştirilmiş olarak kullanabiliyorken Enco X'te iki tane farklı gürültü engelleme özelliği var. Bu iki tane gürültü engelleme özelliğinden bir tanesi normal gürültü engelleme iken bir tanesi maksimum gürültü engelleme. Aralarındaki farkı hemen size şu şekilde anlatabilirim. Bir bahçede oturduğunuzu düşünün. O bahçede otururken uzaktan geçen araçların falan sesini hissedersiniz. Kulaklığı taktığınız zaman bu pasif gürültü engelleme ile bir nebze azalır. Aktif gürültü engelleme modunu aldığınız zaman bu biraz daha azalır ve çok derinden duymaya başlarsınız bu sesi. İşte Enco X'te maksimum gürültü engelleme moduna aldığınız zaman o ses tamamen kayboluyor. Sanki böyle sessiz bir odada oturuyormuşçasına bir atmosfer oluşturuyor. Gürültü engelleme özelliği, o maksimum gürültü engelleme özelliği gayet iyi çalışıyor. Free 2'nin gürültü engelleme performansı nasıl diye soracak olursanız kişiselleştirilmiş bir şekilde kullanıyorum ben. Kendi kulağıma göre yapılandırdım gürültü engellemesini ve bence Enco X'in gürültü engellemesiyle maksimum gürültü engellemesi arasında bir noktada ama gürültü engelleme kısmına biraz daha yakın şekilde konumlanıyor. Yani Enco X'in gürültü engellemesinden çok çok daha az miktarda o hava sesini bastırabiliyor gibi geldi bana. Ama onun haricinde yine dediğim gibi çok eğer bu konularda çok hassas değilseniz aralarındaki farkı neredeyse hiç anlamayacaksınızdır. Veya sizin kulağınızın yapısı benimkinden daha iyiyse sizin kulağınıza göre belki daha iyi bir gürültü engelleme de sunabilir. Hey Melody uygulamasından bahsettik. Hey Melody uygulamasında isterseniz kulaklıkların üzerine dokunduğunuz zaman iki kere üç kere dokunduğunuzda olabilecek kısa yolları da değiştirebiliyorsunuz. Burada bu seçeneğin kullanıcıya sunulması güzel. Aynı zamanda bahsetmek istediğim bir özellik de var. Kulaklıkların ikisinde de kulağınızdan aldığınız zaman müziği durduran, o kulakta olduğunu algılayan sensör var. Dolayısıyla kulağınıza koyduğunuz zaman müzik çalmaya devam ediyor. Kulağınızdan çıkarttığınız zaman da müziğiniz duruyor.
Cihazların ikisi de, kulaklıkların ikisi de Type-C ile şarj oluyor olmasına rağmen Oppo Enco X kablosuz şarjı destekliyor. Yani eğer kablosuz şarj standınız varsa onun üzerine bıraktığınızda da Enco X'i şarj edebiliyorsunuz. Kulaklıkların fiyatlarından videonun başında bahsetmiştim. Free 2 modeli şu an 899 TL, Enco X modeli şu an 1299 TL. Yani aralarında 400 TL'lik bir fiyat farkı var. 400 TL'lik fiyat farkı da size bir kablosuz şarj, bir Dynaudio ile birlikte geliştirilmiş ses, bir de kulaklığın özellikle düşük frekanslı ses uçlarında ve yüksek frekanslı ses uçlarında çok daha iyi diyebileceğimiz, daha temiz, daha açık, daha canlı bir ses deneyimi vermesini sağlıyor. Eğer kulaklık bütçeniz tabii ki 1299 TL'ye kadar çıkıyorsa Enco X'i düşünebilirsiniz. Ama 899 TL'ye Free 2 aldığınız zaman da özellikle kulağınız söylediğim gibi çok eğitimli bir kulak değilse, yani ben normal müzik dinliyorum, sesin çok temiz olmasını fark etmiyorum gibi düşünüyorsanız o zaman çok rahat bir şekilde Free 2'yi de aldığınız zaman sizi tatmin edecektir. Hangisini düşünürseniz yorum kısmında onu da belirtin bize. Aynı zamanda oraya kadar inmişken videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.